İçten Dıştan Entrikalar. Mesleğim gereği 1980'den bu yana Batı ile ilişkilerimizi takip ediyorum. Artık Paris'i görmeyen eşektir diyen kalmadı ama Batı ile ilişkilerimizi düzeltmeden bir adım ilerleyemeyiz diyenler hala oldukça fazla. Oysa tespitlerimiz gösteriyor ki Batı, bize karşı takınacağı tavrı bizim tutumumuza göre değil, kendi genetik kodlarına göre belirlemektedir. Emperyalist devletler için en uyumlu Türkiye, onların belirlediği rotanın dışına çıkmayan Türkiye'dir. Bu durumda Batı ile ilişkilerimiz de son derece iyi olmaktadır. Ama savunma sanayi ve enerji üretimi başta olmak üzere milli politikalar üreterek dışa bağımlılıktan kurtulmaya çalışan Türkiye, onlar için uyumsuz Türkiye'dir. Öte yandan Anadolu'nun önemi günümüzde daha da artmış, emperyalistlerin yüzyıllardır hakim olma savaşı verdiği coğrafyanın kilit taşı haline gelmiştir. Ne var ki bu değer Türkiye'ye tehdit ve risk olarak dönmektedir. Bu yüzden batılı devletlerin yürüttüğü Haçlı seferlerinin bizim tavrımızdan bağımsız, şiddetlenerek devam ettiği görülmektedir. Biz de Haçlı seferleri diye başlayan ve hiç bitmeyen bu savaşa daha yakından bakmak istedik. Çıktığımız tarih yolculuğunda farklı zamanlarda ve farklı yöntemlerle günümüze kadar devam eden saldırıların izini sürmeye çalıştık. İntikam ateşini körüklemek gibi bir niyetimiz asla yoktur. Ancak Haçlı Siyonist İttifak'ın tarih boyunca uyguladığı çeşit çeşit entrikaları iyi tanımadan yenilerine mani olmamız mümkün değildir. Zaten Müslümanlara yönelik bu saldırıları kronolojik bir disiplinle masaya yatırdığınızda bu fotoğraf net olarak görülmektedir. Müslüman Türk milleti dışarıdan ve içeriden o kadar çok hıyanete maruz kalmış ki bunları ana hatlarıyla da olsa 4 kitaba ancak sığdırabildik. Abdülhamit Han'ın darbeyle indirilmesine kadarki bölümü içten dıştan entrikalar. Osmanlı'nın yıkılıp Sultan Vahidettin Han'ın kovulmasına kadar olan bölümü devlet yıkan tefrikalar, tek parti döneminde millete karşı yürütülen Haçlı seferlerini darbeden beter vesayetler ve günümüze kadar devam eden gizli Haçlı saldırılarını da işgale benzer hıyanetler adı altında özetlemeye çalıştık. 5 yıl devam eden çok yorucu bir çalışmadaki tek motivasyonum bu gerçekleri genç kardeşlerimize ulaştırmak olmuştur. Daha doğrusu yeni neslin mutlaka bilmesi gereken hususları kendi çocuklarım için toparlamak amacıyla yaptığım çalışmalar bu şekilde sonuçlandı. Mutlaka bilinmesi gereken hıyanetleri gençlerimizin anlayacağı bir üslupla özetleyerek her ebeveyni yıllar sürecek yorucu bir çalışmadan kurtarmak istedim. Hangi siyasi ve ideolojik görüşten, hangi etnik kesimden olursa olsun, Türkiye'yi vatan edinen, bu ülkenin geleceğini önemseyen herkesin bu operasyonları ve sahiplerini iyi tanıması gerektiği kanaatindeyim.
Umarım en büyük eksiğimiz olan tarih şuurunun teminine bir nebze katkım olur. Nuh Albayrak.